Evet. Şimdi bu videoda sizlere kendi tasarlamış olduğum Mirror Down uygulamasını göstereceğim. Sadece sağ aynaya bağladık. İsterseniz hem sağ hem sol aynada kullanabilirsiniz. Ama genellikle orijinal Mirror Down sistemleri de sadece sağ taraflarda olduğu için biz de sağ tarafa uygulama yaptık. Şimdi bir yerde park halindeyim. P konumunda gördüğünüz gibi aracım. P konumundayken şöyle göstereceğim. Vitesi N'ye aldı, R'ye aldığımda gördüğünüz gibi aynam en dibe kadar indi ve çok rahatlıkla bir şekilde park ederken çok net bir şekilde görebiliyorum. Tekrardan vitesi N, D, S veya P'ye aldığımda işte gördüğünüz gibi geri görüş kamerası da görünüyor. Tekrardan P'ye aldığımda aynam tekrardan eski halinden gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Çok basit bir uygulama. Bu konuyla alakalı devre tamamen bana aittir. Bir elektronik kart vasıtasıyla bu işi çözmüş olduk. Teşekkürler. I love you Volkswagen diyorum.